Deer's Pub'a Die Young'ın 5. bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlarım. En son kaldığımız bölümde biz burada kıyıda bir yer keşfetmiştik. Aşağıya düşmüştük en son şuraya. Yine atlayacağım. Ama kayıt noktası burası olduğu için buradan başlattı oyun beni. Onun dışında gidemediğimiz, yani şu dağların üst taraflarında bir yer var. Oraya tekrar gitmeye çalışacağım ama şu anlık çok sanmıyorum. O zaman şuradaki abiler oradayken... Burası kalabalık ha. 3 kişi falan var burada bir de. O zaman devam. Atla. Tamam. Şimdi birkaç gündür de oynamıyorum oyunu. Tamam. O bizi meşgul etmesin. Nasıl? Ha, tamam. Tamam. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa, tamam, çok iyi. Tepe. Ha, tamam. Ama şimdi bir şey soracağım. Evet, atlayamıyoruz. O zaman dolabın üstüne atlarım. Evet. Her şey şu an o kadar net ki. Atla. Çok iyisin. Çok iyisin. Tamam. Aşağı inelim. Bura ne? Bir anahtara ihtiyacım var. Tamam. Ya orası bir kısa yol. Bakalım. Ne oldu? Merhaba Claudia. 1988 geçti. Sınamalar kabul edilmesine birkaç ay kaldı. Sonrasında bu evi terk etmek zorunda kalacağız. Bu bölge yabancıları barındıracak ve onlarla temas kuramıyoruz. Ne yazık. Denize yakın evleri seviyorum. Çocuklar bile burayı seviyor. Onlar her zaman depolama odasına oynamak için çatıya giden dar yolu tırmanırdı. Onlar her zaman depolama odasında oynamak için çatıya giden dar yol. Tamam, bunu not edelim. Onlar tehlikeli olduğunu söyledim ama beni dinlemiyorlar. Her neyse, yakında her şey bitecek. Umarım bu mektup size ulaşır. Ama bir numaralı kardeşim bize emrettiği şeyi göz önünde bulundurarak bunun neredeyse imkansız olduğunu biliyorum. Ben sadece şunu bilmenizi istiyorum ki elveda. Lisa bunu yazmış. Burada sahildeki evdeyiz zaten. Yapılacaklar listemize yeni bir şey geldi. Sahildeki evi keşfet. Zemin kat, üst kat. Şimdi aynı zamanda bizim artık çatı katına giden dar, tehlikeli bir yol keşfetmemiz gerekiyor. Oh, şey zannettim. Bunları boya <laughs> zannettim, buraya yapılmış. Alamıyorum, alamıyorum. Alabiliyorum, almayacağım. Yani şu an molotofluk bir durumumuz var mı? Aa, bir belge daha. İnanmıyorum. Hayalini bile kurmadım. Ondan kaçmayı başardım. Aa!
Acaba şey mi bu? Kaçmış olan eleman mı? Görmüyoruz ki. Kan buraya doğru gidiyor. Şöyle bir... Şuralar falan yok. Burası... Oha! Bir dakika. İlk başta üst kat. İlk başta üst kat. Bu anahtarlı olan vardı ya hani. Ha. Eğer ki... Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben loot kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Loot kaçırmamışım zaten arkadaşlar. Alamıyormuşum. Eğer ki anahtarı alıp o bir önceki bölümde oynadığımız şey varsa, siz söyleyin onun ismini. Camdan atlamıştı ya hani, birisi anahtarı alıp kaçmıştı. Bu boğa kapısı. Heh, boğa kapısı. Onun anahtarını alıp kaçan eleman buradaysa çok iyi. Şimdi bak, Allah. A. Bitti. Çocukların odası galiba burası. Ama yani bana bir şey göstermen gerek. Aha. Bir belge. Aman. Aha. Bir kapı vardı diyor. Biz buraya geldik. Kapı ama bizimki yuvarlaktı. Bu bayağı kapı. Kayalar kayalar dağ. Bir tane ağaç var. Bakacağız. Bunlar hep ipucu. Bunu ittirebiliyor muyum? Peki bunun üstüne çıkabiliyor muyum? Evet. Peki buradan bir yere... Tabii ki. Tabii ki. Oh. Kusura bakmayın, biraz kulağınıza kulağınıza bağırmış gibi bulundum ama. Arkadaşım dalga mı geçersin? Geçersin. Tamam. Ben anlamıyorum bu oyunu. Bu oyun beni zorluyor ya. Aa. Aa. Durun bir dakika, oradan gideceğim, oradan gideceğim. Üst katı unutturmayın bana, tamam mı? Üst kat. Tamam. Dur, hayır. Tamam, üst kata baktık. Üst katta olan gizemi de hafiften çözdük sayılır. Yani şöyle çözdük sayılır. Çocuklar bize bir kağıt bırakmış. Yani bize bırakmamıştır elbet ama oh be, sonunda. Bir daha yanar mısın?
Ne olmuş burada? Köpeğe mi yediriyorsunuz bağırsaklarını çıkartıp? Lan öldürürüm lan sizi. Aha. Lan köpek. Oynuyor. Oynuyor. Dur. Basılı tutalım da şuna bir görelim.
Oh, Jesus.
İğrenç bu arada.
Strung up like that, upside down. It's humiliating. Looks like a twisted joke.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Eşyalarda bırakmamız gereken artık bir şeyler var arkadaşlar. Çünkü hiç bunlar değil. Şundan bir tane daha yapabiliyor muyum? Evet. Çünkü bunları alacağım. Aa, neden? Neden alamıyorum? Yaptım. Neyse bir tane aldık. Aa, bir şey söyleyeceğim. Niye yemiyorum? Ay yanlış oldu. Pardon. Niye yemiyorum? Çünkü canım az. Aynen. Hatta bir tane daha bile yerim. Bence gayet iyi. Canımızı da fulllesin. Fulllesin. Canımı da fulllesin. Fulllesin. Ha. Neden olmasın da, değil mi? Evet, tamam. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar çok fazla köpek sesi var.
These are probably those loony occult type people.
Evet bunlar bayağı deli ya bu boğa şeysi. Aa, anahtar. Kulübe anahtarı mı? Şimdi bir dakika. Aylık. Birincisi ölmüş çatışma sırasında. Gıda zehirlenmesi. Tedavide. Bu ne ya? Üreme raporu mu? Yer değiştirme için sokak köpeklerinin yakalanması yarın yapılacak. Oo! Bunların hepsi köpekler mi? Oha. Leo. Acaba neyin? Aa, şeyin tabi. Kuzum çıkartayım ben sizi. Böyle olmaz ama. Ya. Bir söyleyeceğim. Basılı tutsam olmuyor. Sanırım bir şey uzatsam yetişebilirim ama. Tam. Anahtar neyin anahtarı acaba bilmiyorum ama. Şunlardan bir tanesini ver de bari. Yemek bulacağım ona. Yemek uzatacağım ki sakinleşsin. Aç tabi hayvancağız. Kaç gündür buradadır kim bilir.
Bir dakika kuzum, bir dakika. Bakalım. Tamam, sakin, sakin. Bir kulübemsi bir şey arıyoruz galiba ama... Şş, tamam, tamam kuzum. Aa. Kulübe anahtarı burada kullanılıyormuş. Bir dakika şimdi ben nereden yemek getireceğim buna? Ben ona yemek getireceğim. Yani değil mi? Aha. Yok. Orası havalandırma için yapılmış anladığım kadarıyla. Yani nereden alacağımı bilmiyorum. Ay. Benim onu bir şekilde öldürmem lazım. Öldüreceğim de. Al sana kafa. Allah. Öl lan. Allah. Lan oğlum. Bak beni sinirlendirme. Allah. Bak beni sinirlendirme. Tamam, sakin. Sakin kızım. Sakin kızım. Hemen şundan bir tane ye. Tamam, çok iyi fight. Çok iyi fight. Aferin kızım. Tamam, ikisi gitti. Bilmem kaçı kaldı. Odun aldık. Bu daha mı iyi vurur ki? Bir dakika, bende ne var? O bende çok fazla levye var ya. At abi. Baston mu? Bu da mı baston? Tıpkı polis jobuna benziyor. O zaman ver. Tam sahildeki... Aa! No, no, sen... Allah Allah. Tamam, her neyse, bir dakika. Bizim daha önemli işlerimiz var. Bizim köpüşe yemek bulmamız gerekiyor. Ama nasıl? Sahilde bir şey yok. Yani sahil... Sahil yani. Acaba bir şey söyleyeceğim. Çocukların yazdığı şey sahilde mi? <gasps> Hayır.
O kapı, bir şey söyleyeceğim. Sahildeyse yani çok sahil gibi değil miydi? Çok çok şurası gibi değil miydi? Ama bir tane şey var diyor. Bir tane ağaç var diyor. Arkadakinin olduğunu biliyorum ama muhtemelen mekanik olarak çok şeyine girmeyeceğiz. Tamam kanki, biliyorum. Geldik sahildeki ev ya. Şunlardan da bayağı aldım. Efedra. Şundan da alayım. Şunu da alayım. Aa, merhaba. Görmemiştim seni. Ama seninle savaşacak takatim. Neyse o zaman. Sen, ya bir şey söyleyeyim mi? Kesin bunlardan bir tanesi şeye yarıyordu. Köpeği vermesine. Ben böyle canımı fulleyim diye gram canımı bile şey yaptım ama. Gel. Anlaşıldı, gel. Oo! Lan Keko! Tam sakin. Ne? Abi söyleyeceğim, baston çok kötüymüş. Çok kötüymüş baston. Köpek maması diyor ya. Bir dakika. Açamıyoruz bunları. Ya bunlar resmen yapay üretim abi. Yapay üretim. Yapay üretim yani ona yapacak bir şey yok ama. Şimdi bir dakika. Yok, ben gitmeyeceğim şey falan. Ben o üste gideceğim. O arka taraflarda. Ya bir köpek. Bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Şu kapıyı bir açayım da sonrasında girmem kolay olsun. Aynen. Üst kata çıkayım. Ha yok. Yok yok. Ay yanlış oldu. Yanlış oldu. Çok pardon. Zamanınızdan aldım. Hemen şurayı. Buraları kesemiyorum. Çünkü çok ufak bir kesme oluyor. Onda hani çok yapmak istemiyorum açıkçası. Niye yapayım? Hani şuradan hemen 2 saniyede dönüyorum. Şöyle birkaç dakikalık bir şey olsa keseceğim ama oyun da biraz uzun olunca şey muhabbeti olarak yani. Şunu da ver.
Aa, niye çıkmadı oraya? Neyse. Oyunda böyle sürekli bir koşuşturma, sürekli bir böyle şey. Ne yapıyorsun ya? Tamam tamam, gideceğimiz yeri biliyoruz zaten biz de. Evet evet. Evet evet evet. Aa, bir söyleyeceğim, buralar karanlıktı biz geldiğimizde. Aydınlanmış. Nasıl oldu? Acaba tekstür yüklemesinde mi problem var diye düşünüyorum şu anda. Evet kızı. Evet kızı. Evet tamam, hiç önemli değil. Şuraya gidiyorsun. Buradan şunu yaptık. Şunu yaptık. Şunu yaptık ve... <clears throat> Belki burada bir yol vardır ve bu yol hani beni güzel bir yere götürür. Belki de. Nasıl yani? Ne o? Kamp ateşi mi? Aa. Çok iyi. Bunu da ver. Çok iyi. Devam. Hızlı devam. Şimdi onu da yedik. Onu da yaptık. Şimdi ben buradan çıkacağım. Tamam mı? Yani çıkacağım. Çevreme de dikkat etmek istiyorum bir yandan ama yani ekstra bir yer bulduk yani sonuç olarak. Keşif oyunu adı üstünde. Ha. Ben acaba kapıya mı götürüyor bizi? Bir söyleyeceğim. Burada nereye gitmemi istiyorsun ya? Burası öylesine bir yer değildir herhalde. Çok pis küfür ederim. Ha yo, karşıya geçiyorum. Aa evet evet, karşıya geçiyorum. Hazır mıyız? Koş kızım. Koş kızım. Değilmiş, hiç öyle bir şey değilmiş. Hiç olmuyormuş öyle bir şey. No. Ama bu demek değil ki Ati bir daha denemeyecek. Tabii ki deneyecek. Aa, nasıl? Niye olmadı? Niye oluyor? Aa, nasıl çıktım ben? Aa, tamam. Tamam. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Bunu da yaptım. Tamam. Şimdi dinleneceğiz. Biraz dinlenelim. Çünkü atlayacağım. Ben atlayacağım abi. Neye yaradığını bilmiyorum ama atlamak istiyorum.
Hadi bakalım hadi. Ha, ha, ay. Ay çok korktum. Aa. Aa. We got this. Aa, burası şeyi gösteriyormuş. Tamam, fast travel noktası bulduk. Mis gibi oldu. Misler gibi oldu. Tamam canım, eğer böyleyse kaya kaya dağlar, tepeler, bayırlar, tek bir ağaç bu mu oldu? Ama bu da var. Acaba bulamadık yani, yanlış bir şey mi bulduk? Yani tamam, fast travel noktası bulduk da yapılan belgeler. Ha. Şimdi bir dakika. Erkek kardeş bir çalışan kan lekeli. Çocuk tarafından çizilmiş. Bilemedim ya. <laughs> Hiç bilemedim yani şu an. A? Nasıl yani? A? Falan. Çok iyi abi. Çok iyi abi. <laughs> Çok iyi yani şu an. Bunlar yeniden mi doğdu? Söyleyeceğim, biz bu şeyi halletmemiz lazım. Bu şurayı yok, kayarak da girmiyor. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Buranın gizemi hala korunmakta. Değil mi? Burası niye bu kadar boş ya? Tamam. Buranın gizemi korunuyor hala bizim tarafımızca. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yani bildiğimiz şey şu. Bunlar, bu dangozlar buraya köpekleri hapsediyorlar. Köpekleri, vahşi köpekleri, yani daha doğrusu bence sokak köpeklerini iyice vahşileştiriyorlar ve üretim. Seri üretim. Ben şimdi yapmam gerekeni biliyorum artık. Bir sonraki bölüm köpek arkadaşımıza bir şey bulalım. Siz söyleyin onun ismini. Bir tas bulacağız. Belki sonrasında bulacağız. Bilmiyorum. O mama tasıyla gideceğiz ve mama vereceğiz. Pekala. Sevgili dostlarım, çok teşekkür ederim bana vakit ayırdığınız, benimle beraber vakit geçirdiğiniz için. Umarım keyifli vakitler sunmuşumdur size. Oyun bence güzel gidiyor. Yavaş ama keyifli gidiyor bence.
Tekrardan çok teşekkür ederim. Sevgili YouTube'cum. Yayınlarımızda bekleriz. Konuşamıyorum artık. Ağzım çok yoruldu. Kendinize çok çok cici bakın. Görüşürüz. Bay bay.